Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.
Merhaba dostlar, uzun zamandır konu içerikli video çekmemiştim. Bugün ufak bir konu içerikli video sizlerle olacak. Yaz ayları geldi, havalar acayip derecede sıcak ve motorcuların en çok karşılaştığı durum diye düşünüyorum. Ya en azından benim lastiğime geçtiğimiz günlerde bir tane çivi saplandı. Aynı zamanda benim arkadaşın lastiğine ise iki tane vida saplandı ayrı zamanlarda. Şimdi böyle olunca durum bizim aklımıza ise şu geliyor. Hani ilaç mı attırsak daha iyi lastiğe, yoksa kalkıp fitil attırsak mı iyi olur diye bir düşünüyoruz. Çünkü motosikleti asfalta bağlayan iki tane lastik arkadaşlar, de fazlası yok. Böyle olunca şimdi ilacın tutup tutmama olanağı var. Fitil de tehlikeli. Niye tehlikeli diye soracak olursanız, belli bir hızda giderken, yani yüksek süratleri çıktığınız zaman lastikten atma gibi bir durumu söz konusu olabiliyor. Şimdi aklınıza şu soru geliyordur. Hem fitil hem ilaç atsak nasıl olsa birinden biri tutar. Evet, doğru, tutabilir. Ama arkadaşlar şöyle bir durum var. Niye kendinizi riske atasınız? Yani motosiklet oldukça dikkatli sürülmesi gereken, varsayıyorum afaki risklerin minimize edilmesi gereken bir alet, bir araç. Şimdi siz bunu umursamazsanız ya ne olacak, ben fitil atayım geçeyim. Nasıl olsa 100 kilometrenin üzerine çıkmıyorum. Çıkarsam da ya biraz idare eder belki, ya kopmaz, gitmez işte, atmaz lastikten derseniz Allah korusun canınızla kumar oynarsınız. Veya ya ilaç sıkayım bir şey olmaz, tutar ya, yani illaki tutar dersiniz, yola çıkarsınız ama baktınız o lastik hava kaçırmaya devam ediyor, ilaç tutmamış. Ve bu sefer ne olacak? Gene hayatınızda kumar oynamış olacaksınız. Bundan dolayı arkadaşlar, evet çivi girdi, çiviyi gördünüz. Ufak bir su sıktığınız üzerine hava kaçırmıyor. Hava kaçırmıyorsa çiviyi çıkarmadan olabilecek en yakın lastik tamircisine gidin ve arkadaşlar yama yaptırın lastiğinize. Diyorsanız ki ya çivi var, çivi hava kaçırıyor, hani gidemem. Tamam, çiviyi çıkar, fitil at, en yakın lastik tamircisine git gene. En azından yama yapsınlar. Tekrar tekrar söylüyorum. Yama arkadaşlar bu konuda en sağlıklı olanı. Mümkünse yama attırın. Daha doğrusu yama yaptırın. Benim motorun dediğim gibi lastiğine çivi girmişti.
Çiviyi çıkarttırdım, yama yaptırdım. Yamaya 400-500 lira para verdim. Şöyle bir durum söz konusu. Fitil tamam belki daha ucuza mal olacak size, 100 lira, 150 lira da kusura bakmayın. Bugün 400 lira, 500 lira gerçekten para değil arkadaşlar. Dışarı çıktığınız zaman, herhangi bir yere gittiğinizde rahatlıkla bu paraları oturup bir içeceğe verebiliyorsanız sizin sağlığınızı, canınızın sağlığını riske atmamak için bu parayı gene biliyor olmanız gerekiyor. Net bir şekilde söyleyeyim. Yani bundan dolayı uzun lafın kısası, çok da uzatmayacağım bu videoyu. Eğer imkanınız varsa yamayı kesinlikle yaptırıyorsunuz. Ha, yoldasınız, yama yaptıracak bir yeriniz yok. Lastiğe çivi girdi, çivi hava kaçırıyor. O zaman abi hemen fitil atıyorsunuz. Ardından en yakın akaryakıt istasyonunda havayı basıyorsunuz. Ondan sonra da fitille beraber 80-90 km hızların üzerine kati surette çıkmamaya özen gösteriyorsunuz. Güvenli sürüş tekniğini benimsiyorsunuz ve hemen gidip lastiğinize yama yaptırıyorsunuz. Diyeyim. En azından benim şahsi düşüncem ve artık şahsi düşüncenin de ötesinde bunu yapmanız gerekiyor. Yani hiçbir şekilde hayatınızda kumar oynamayın arkadaşlar diyeyim ve videoyu burada kapatayım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Tek Silindir ailesi olarak hep beraber daha nice güzel videolarda, güzel yazlarda, güzel senelerde görüşmek dileğiyle. Bu arada aşağıdaki yorum kısmına bir soru soracağım. Onun cevabını yazarsanız sevinirim. Tek Silindir ailesi olarak böyle güzel küçük bir buluşma yapsak gelir misiniz? Bu sorunun yanıtını merak ediyorum arkadaşlar. Tekrar dediğim gibi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.